Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Özellikle beni yurt dışından izleyen kıymetli izleyicilerimizin daha iyi anlayacağı bir konuyu bugün ele alacağız. Türkiye'de Hayat Devam Ediyor adlı dizide ünlenen oyuncu Meltem Miraloğlu'nun ekonomik olarak yaşamış olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde dibe vurdu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir markette kasiyerlik yapmaya başladı. Zaman zaman da iş bulabilirse evlere temizliğe gittiği öğrenildi. Şimdi çalışmakta herhangi bir beis yok. Ayıp bir şey değil. Bunların hepsi olabilir. Hayatın içerisindeki normal şeyler. Ve bu kişi geçtiğimiz dönemlerde kendisinden yaklaşık elli yaş büyük olan bir kişiyle evlenmesiyle gündeme gelmişti. Yine iddialara göre bu kişi çok zengindi. Bunları anlatmıştık. Bunlar sosyal medyada çok konuşulmuştu. Değerli izleyicilerimiz, neden bu haberi yaptık biliyorsunuz benim çok magazinle falan işim yok. Beni takip, yakından takip edenler bilir. Hayat uzaktan görüldüğü gibi değil. Hele hele yine sosyal medyada görüyorum. İşte sanki yurt dışında herkesin yediği önünde yemediği arkasında. Sanki havalimanından inildiğinde herkesin önüne sanki bir kırmızı halı seriyorlar. Yatsan da çalışmasan da çok çok mükemmel bir hayat yaşıyormuşsun gibi bir algı var. Bakın bu kadın Meltem Miraloğlu bana göre oynamış olduğu bu dizinin büyüsüne kapıldı, Amerika'ya gitti ve gerçeği o zaman gördü. Bu ve benzeri özellikle bizim gençlerimiz yurt dışında gerçekten hayal kırıklığının en büyüğünü yaşıyorlar. Hayatın çok kolay olduğu sanılan Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda tutunamayan ancak ekonomik nedenlerle her ne kadar Türkiye'ye dönmek istese de dönemeyen on binlerce vatandaşımız var. Evet arkadaşlar. Hayat kolay değil. Şimdi özellikle Türkiye'de beni izleyen genç kardeşlerim, benim size tavsiyem şu. Yurt dışına gitmeyin demiyorum bak. Algı başka bir şey. Bir, bir kere yabancı diliniz olacak. Yabancı diliniz yoksa Türkiye'de kim olduğunuz, yurt dışında kim olduğunuzun bir önemi yok.
Hiçbir önemi yok. Mesleğinde çok iyi olacaksın. İyi bir eğitim alacaksın. Deneyime sahip olacaksın. Bunlar yoksa yurt dışında hiç kimsenin sizinle bir işi olmaz. Kötü işlerde, yani siz normalde daha iyi şartlarda daha yüksek maaş almanız gerekirken düşük işlerde çalışacaksınız. Hayatın o sosyal medyada videolar yapıyorlar ya, üç ay çalıştı, ev aldı, araba aldı gibi palavralar atıyorlar. Hayatın dört tekerden ibaret olmadığını, yani araba sahibi olmanın aslında işin sadece yüzde ikilik üçlük kısmı olduğunu o zaman anlayacaksınız. Yurt dışı artık eskisi gibi değil arkadaşlar. Ha, kendinizi donatırsanız, kalifiye bir insan haline gelirseniz, mesleğinizde uzman olursanız tabii ki Türkiye'den daha iyi para kazanırsınız yurt dışında. Yanlış anlaşılmasın diye böyle detaylı anlatıyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ana vatanımız Türkiye'ye yaklaşık on iki bin kilometre uzaklıkta. Sosyal medyada birileri videolar yapıyorlar, YouTube başta olmak üzere. İşte şöyle ev aldım, araba aldım falan. Bunların yüzde sekseni palavra arkadaşlar. Net. Sizin amacınız, gençler size söylüyorum, bir arabaya sahip olmak mesela hayattaki en büyük amacınız. Merak ediyorum. Aldın arabayı, tamam. Hayalindeki arabayı. Sonra bu arabaya da ulaşmak öyle kolay değil. Amiyane tabirle eğer donanımlı biri değilsen sürüneceksin. Bak kitabın ortasından konuşuyorum. Özellikle değerli izleyicilerimiz bakın. Yasa dışı yollardan sakın ola ki bir ülkeye gitmeye çalışmayın. Paranızdan olursunuz, canınızdan bile olursunuz. İnsan kaçakçılarını görüyorum sosyal medyada. Özellikle gençleri kandırmak için bin tane yalan söylüyorlar. Yapmayın, etmeyin. Elinizdeki, avucunuzdaki parayı bu insanlara kaptırmayın. Evini satanlar var. Arabasını satanlar var. İnsan kaçakçılarına veriyorlar. Yasa dışı yollarla yurt dışına çıkmayın. Hukuki yollarla anlatmış olduğum altyapıyı hazırlayarak, yani gideceğiniz ülkenin dilini çok iyi öğrenerek, mesleğinizde uzman olarak ve bunları belgelendirerek o zaman yurt dışına gidin.
Uzaktan davulun sesi hoş geliyor biliyorum ama gerçekler göründüğü gibi değil. Bu oyuncu emin olun ki Türkiye'de ekonomik şartları sağlayabilse Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gün bile durmaz. Eminim buna. Adım gibi eminim. Ama dönemez. Niye? Türkiye'ye dönse daha da perişan olacak. En azından Amerika'da işte evlere temizliğe gidiyor, markette çalışıyor vesaire. Ayıp değil bu. Yanlış anlaşılmasın. Anlatılanlarla gerçekler maalesef farklı olabiliyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda hem sizin için hem de sevdikleriniz için çok çok önemli bir haberi sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de Türkiye'de benim bir arsam olsun, ben bir arsa yatırımı yapmak istiyorum, geleceğe dair adım atmak istiyorum, birikimlerimi değerlendirmek istiyorum, parama para katmak istiyorum diyorsanız büyük bir fırsatı sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Türkiye'de en çok kazandıran yatırım araçlarından bir tanesi arsa yatırımıdır. Arsa alanlar, arsa satanlar özellikle de son beş yıl içerisinde büyük paralar kazandılar ve halen kazanmaya devam ediyorlar. Bir koyan beş aldı, alan da kazandı, satan da kazandı. İşte bugün Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Assos'ta, Kaz Dağları'nın eteğinde oksijen deposu, plajlarıyla, tarihi turistik noktalarıyla muhteşem bir doğaya sahip olan Çanakkale'den, Assos'tan size büyük bir arsa fırsatını, Assos Arsa'nın ikinci etabını sizlere anlatacağım. Bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. Çanakkale ilimizde bulunan bu arsaların tamamı villa arsası. Evet, siz hayalinizdeki eve kavuşmak istiyorsanız bunun ilk adımı arsa almak. Ve ekonomik durumu olanlar tabii ki hemen villasını yapabilir. Ben sadece arsa yatırımı yapmak istiyorum diyorsanız da en doğru tercih olacaktır. Ve şunun da altını çiziyorum. Bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fiyattan bu villa arsaları sizin olacak ve üstelik hemen tapunuzu alacaksınız. Hemen tapu teslimi yapılacak. Eğer vaktiniz varsa bu arsaları gidip yerinde görebilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa şu an ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasıyla, yani House Point ile iletişime geçtiğiniz zaman siz arsanızı seçebilir ve bunu arzu ederseniz vekaletle de alabilirsiniz. Kaz Dağları'nın eteğinde bulunan Assos arsanın doğayla iç içe oksijen deposu olan bu villa arsaları lokasyon olarak çok çok önemli bir yerde. Ulaşım çok kolay. İster otoyollardan, isterseniz de diğer ana arterlerden buralara ulaşmanız çok ama çok kolay.
Asos arsaların tamamı yola cephe, altyapıyla ilgili hiçbir sorunu olmayan yerleşimin olduğu bölgelerde ve bunun yanı sıra İstanbul'a üç saat, Kapıkule'ye üç saat, Bursa'ya iki saat, İzmir'e üç saat ve ayrıca Ankara'ya altı saat, Ayvalık'a doksan dakika, Balıkesir Koca Seyit Havalimanı'na yetmiş dakika, Balıkesir merkezine seksen dakika, Çanakkale merkeze altmış dakika, Akçay'a sadece elli beş dakika, Altınoluk ilçesine kırk dakika mesafede. Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale bin dokuz yüz on beş köprüsünden geçerek de bu Asos Arsa'nın villa arsalarına ulaşabilirsiniz. Asos Arsa projesindeki villa arsalarının her biri beş yüz metrekare. Siz bütçenize göre ya da sevdiklerinizle birlikte şu anda bu arsalar daha yeni satışa çıktığı için yan yana arsalar alabilir, daha büyük metrekarelere sahip villa arsalarına sahip olabilirsiniz. O nedenle sevdiklerinize, eşinize, dostunuza bu videoyu gönderebilirsiniz. Yan yana arsalar alarak komşu da olabilirsiniz. Bunun da altını çiziyorum. Acele etmenizi tavsiye ediyorum çünkü arsalar satıldıkça yan yana arsa almakta zorlanabilirsiniz. Bunun yanı sıra beş yüz metrekareden yirmi beş dönüme kadar arsalar mevcut. Dedim ya, Asos'un en büyük arsa projesi. İmarlı olan bu arsaları alabilirsiniz. Altını çiziyorum. Buralar inşaat izni olan arsalardır. Tarla değil, arsa, altını çiziyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, arsa almak demek kazanmak demek. Eğer siz bu Asos arsa arsalarından alırsanız geleceğiniz için de adım atmış oluyorsunuz. İsterseniz hayalinizdeki villayı buraya yapabilirsiniz. İsterseniz yatırım amaçlı olarak elinizde tutabilirsiniz. Tapunuz var. Ekmek istemez, su istemez. Yani arsa yatırımı yapmanın böyle bir avantajı var. O nedenle biraz sonra fiyatını açıkladığımda pek çok vatandaşımızın Asos'ta bu tarihi turistik noktada arsa sahibi olmak isteyeceğini çok iyi biliyorum. Asos Arsa'nın tüm arsaları gerçek anlamda bir oksijen deposu. Özellikle İngilizler ve Almanlar bölgeye büyük yatırım yapıyorlar. Akciğer ya da solunum sorunu yaşayan dünyanın her yerinden insanlar akın akın bu bölgeye geliyor ve burada yatırımlar, arsalar alıyor, evler alıyor. O nedenle Asos Arsa herkes için büyük bir yatırım fırsatı. Kıymetli izleyicilerimiz, Asos Arsa öyle bir noktada ki Dünyanın her yerinden akın akın her yıl yüz binlerce turist buraya geliyor. Bakınız, tarihi Behramkale ve Asos Antik Limanı'na sadece on beş dakika mesafede. Bunun yanı sıra dünyanın en temiz plajlarından bir tanesi olan Mavi Bayraklı Kadırga Koyu, Sivrice Plajı, Sokak Ağzı Plajı da Asos Arsa'ya sadece yirmi dakika mesafede. İster doğa, ister deniz, kısacası değerli izleyicilerimiz, siz Asos Arsa'dan bir villa arsasına sahip olarak hayalinizdeki yaşamı ya da birikimlerinize birikim katacaksınız. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat derken aslında bunu kastediyorum. Çünkü dünyanın en önemli lokasyonlarından bir tanesi olan tarihi turistik bir noktada arsanızın olması demek sizin paranızın değerleneceği anlamına geliyor. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz şunu da söyleyelim. Ege Denizi ve Marmara Denizi'ne hakim bir noktada bulunan Asos Arsa'nın villa arsaları Midilli Adası'nın karşısında bulunuyor. Yani sözün özü şu: deniz, doğa, tarih ne ararsanız hepsi bir arada. Şimdi pek çok izleyicimizin bana bu arsanın fiyatını sorduğunu biliyorum. Gelelim fiyata. Kıymetli izleyicilerimiz, Asos Arsa'nın villa arsalarının fiyatı beş yüz metrekare villa arsasının fiyatı sadece iki milyon yüz bin lira. Bu fiyat kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri için geçerli. Evet, altını çiziyorum. Bu fiyat kısa bir süreliğine ilk lansman fiyatı ve kısa bir süre sonra da bu fiyatlar yükselecek. Bunu da belirtiyorum. Değerli izleyicilerimiz, gözünüz kapalı bir şekilde ve benim garantim altında hemen tapunuzu alacağınız bu villa arsalarıyla ilgili olarak çok fazla düşünmeyin, adım atın derim. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz House Point'in telefon numaralarıyla dünyanın her yerinden iletişime geçebilirsiniz ya da WhatsApp'tan mesaj gönderirseniz görevli olan arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz House Point ile iletişime geçtiğiniz zaman arsanızı seçeceksiniz ve geleceğinize dair bu büyük adımı atacaksınız. Şimdiden tüm izleyicilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bir müjde daha vermek istiyorum size. Asos Arsa'nın yine aynı bölgede turizm imarlı, yani içerisine otel, konaklama tesisi yapabileceğiniz beş dönümden otuz dönüme kadar Otel arsaları, turizm arsaları mevcut. Eğer turizm yatırımı yapmak istiyorsanız bununla ilgili de yine ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçebilirsiniz. Çünkü bölge her yıl yüz binlerce turist alan çok çok değerli bir yer. O nedenle bunun da bilinmesini istiyorum. İster beş yüz metrekare, ister bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz. Yani bütçenize göre siz de villa arsasına sahip olabilirsiniz. Artık adım atma zamanı sizde. Evet, beni gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.